Herkese merhaba, ben Yiğit. Bu videoda sizlere Şubat ayında okuduğum ve genel olarak çok sevdiğim dokuz kitaptan bahsedeceğim. Şubat ayı benim için şöyle bir düşündüğümde oldukça verimli geçen aylardan bir tanesiydi. Fakat ne yazık ki bir haftalık bir hastalık sürecim olmuştu. O yüzden de videoyu şu an birazcık geç atıyorum. Çünkü kitapların bir kısmı da Mart ayının başlarına sarkmış oldu. Fakat süre pek önemli değil. Ben kitaplardan yeterince verim aldığımı düşünüyorum şu an için. Lafı daha fazla uzatmadan artık okumuş olduğum kitaplara geçebiliriz. Bahsetmek istediğim ilk kitap John Fowles'tan Büyücü. Büyücü benim koleksiyoncuyu okuduktan sonra John Fowles'tan okuduğum ikinci kitap oldu. Koleksiyoncuyu okuduktan sonra yazarın kitaplarına karşı büyük bir merak uyanmıştı içimde ve ben de ikinci kitap olarak Büyücü'yü seçtim. Çünkü pek çok insana göre John Fowles'ın en iyi eseri Büyücü olarak görülüyor ve okuduktan sonra hak verdim ki gerçekten çok güzel bir eser ve herkesin yazamayacağı türde bir eser. Şu ana kadar okuduğum hiçbir kitaba benzemediğini söyleyebilirim. Kitabın bu benzersiz tarafı tamamen karmaşıklığından geliyor bence. Kitabın olay örgüsü olay üstüne olay olarak inşa edilmiş ve tam anladığınızı düşündüğünüzde kitabı hiç anlamadığınızı fark ediyorsunuz. Okuyorsunuz, okuyorsunuz ve bir yere kadar geliyorsunuz. Diyorsunuz ki tamam, ben bu kitabı anladım. Sonra karşınıza bir olay veya bir karakter çıkıyor ve fark ediyorsunuz ki kitabı hiç anlamamışsınız. Kitap aslında bambaşka bir hikayeye dönüyor. Bu durumun kitabın sonuna kadar bu şekilde sürdüğünü söyleyebilirim. İçinizdeki merak duygusu asla ölmüyor ve bu merak duygusu sayesinde de kitaba bağlanıyorsunuz. Hatta ben neredeyse kitabın yarısını bir gecede okumuştum. Elimden bırakamamıştım. Daha sonra ne olacak, bu olaylar nereye varacak diye sürekli okumaya devam etme ihtiyacı hissetmiştim içimde. Bu şekilde kafa karıştıran ve size labirentte dolaşıyormuş hissini yaşatan bir kitap olduğu için Büyücü'yü okurken pek çok kitabı birlikte okuyormuş gibi hissetmeniz oldukça olası bir durum. Birazcık kitabın olay örgüsüne değinelim. Olay örgüsünü tam olarak anlatmayı denesem de bunu başarabileceğimi pek zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi oldukça karışıktı. Ana karakterimiz Nicholas, Oxford'tan mezun olmuş bir entelektüel ve hayata tutunmakta bazı zorluklar yaşıyor. Tam bu zorluklarla mücadele etmeye çalışırken başına türlü felaketler geliyor ve bu felaketlerin sonrasında da büyük bir boşluğa düşüyor. Sonrasında ise bu boşluğun üstesinden gelebilmek için ve hayatta bazı yerlere gelebilmek için bir iş ilanına sarılıyor. Bu iş ilanı da Yunanistan'da bir okulda öğretmenlik ilanı. Nicholas'ın öğretmenlik yapmak için gittiği okul Yunanistan'ın bir köyünde ve bu köy dış dünyayla tamamen bağımsız diyebiliriz. Okul dışında öğretmenler için yapılabilecek pek fazla bir etkinlik yok. Bu da haliyle okulun öğretmenlerine ve Nicholas'a büyük bir can sıkıntısı yaşatıyor. Nicholas bu sıkıntıdan kurtulmak için bol bol doğada yürüyüş yapmaya başlıyor ve daha sonrasında yürüyüşlerinden birinde büyük bir evin karşısına geldiğini fark ediyor. Nicholas'ın karşısına çıkan bu evde milyoner Conchins'in evi ve Conchins için de daha sonrası Nicholas'ın hayatını değiştirecek olan karakter diyebiliriz. Kitabın olay örgüsü hakkında daha fazla bir şey söyleyip sizin okuma zevkinizi kaçırmak istemiyorum. Yalnızca şunları ekleyip bitireceğim. Bence Nicholas'ın başından geçenler bir insanın yaşayıp yaşayabileceği en kötü şeylerdi. Bir insana bir işkence yaptığınızı hayal edin ve muhtemelen bu kitapta okuyacaklarınız o işkenceden kat kat beter olacaktır. Çünkü ben gerçekten bu kitapta anlatılanların daha üstünü hayal edemiyorum ve John Fowles'ın da böyle bir kitap yazmış olması onun dehasını kanıtlar nitelikte. Aynı zamanda kitabın içerisinde ikili ilişkilere, kadın erkek ilişkisine ve arkadaşlığa dair de pek çok çıkarım bulabilirsiniz. Kitapta yalnızca gözüme takılan zayıf bir sahne vardı ve bence kitabın içerisinde olmaması gereken bir sahneydi. Çünkü kitapta anlatılanların niteliğinden birazcık farklıydı buradaki olay. Bunu kitabı okuyanlara söylüyorum esas olarak. Fakat kitabı henüz okumamış olanlar için de herhangi bir spoiler niteliği taşımıyor. Bahsetmiş olduğum bu sahne Nicholas'ın eline kırbacın verildiği sahneydi. Eğer ki daha öncesinde kitabı okumuşsanız lütfen bu konu hakkında yorumunuzu aşağıda belirtin. Çünkü ben gerçekten diğer insanların ne düşündüğünü çok merak ediyorum. Bana kalırsa Nicholas'ın çektiklerinin cezası veya karşılığı o kırbaçlar veya o kırbaç darbeleri değildi. Size rahatlıkla önerebileceğim ve şu ana kadar okuduğunuz hiçbir kitaba benzemediğinin garantisini rahatlıkla verebileceğim bir kitap oldu. Umuyorum ki okuduğunuz zaman en az benim kadar seversiniz. Sonraki kitabımız ise Peyami Safa'dan Yalnızız. Yalnızız benim Peyami Safa'dan okumuş olduğum ikinci kitap. İlk olarak da dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nu okuyup çok beğenmiştim. Yalnızız'a gelince Peyami Safa'nın olgunluk dönemi eserlerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yazarın yazdığı son kitap Yalnızız'mış. Peyami Safa'nın eserleri genellikle yapmış olduğu psikolojik tahlillerle ön plana çıkıyor ve Yalnızız için de bunların tavan yaptığı kitap diyebiliriz. Kitabın olay örgüsü entrika dolu olduğu için ve karakterler de çok uçlardaki karakterler olduğu için ben kitabın içerisine girmekte birazcık zorlanmıştım. Fakat tüm bunları bir kenara bıraktığımızda karakterlerin psikolojik tahlili gerçekten çok güzel bir şekilde yapılmıştı. Kitabın içerisinde geçen olaylar bizlere farklı karakterlerin gözleriyle anlatılıyordu. Anlatılanlar bir karakterle başlarken daha sonrasında farklı bir karakterle devam ediyordu ve bizler de böylelikle kitaptaki tüm karakterlerin iç dünyasına tanık olmuş oluyorduk. Zaten okurken kitabın içerisinde birkaç tane ana karakter varmış gibi hissedeceksiniz sizler de. Peyami Safa'nın yapmış olduğu bu psikolojik analizlerin içerisinde bir miktarda mistiklik vardı. Bu mistik tarafları okurken pek keyif aldığımı söyleyemeyeceğim açıkçası. O yüzden de benim okumuş olduğum en iyi Peyami Safa eseri kesinlikle bu eser değildi. Bence dokuzuncu Hariciye Koğuşu Yalnızız'dan biraz daha güzel olan bir kitaptı. O yüzden Peyami Safa'ya ilk olarak dokuzuncu Hariciye Koğuşu'yla başlanabilir bence. Kitabın sonunun ise oldukça çarpıcı bir son olduğunu söyleyebilirim sizlere. Hatta okuduktan sonra benim bir miktar huzurumu kaçırmıştı.
Daha sonrasında da aklıma sürekli olarak gelmişti. Genel olarak yorumlamam gerekirse Yalnızız'ın benim beklentilerimin bir tık altında kaldığını söyleyebilirim. Fakat kitabı sevenlerin sayısı oldukça fazla. Bunlar yalnızca benim görüşlerim. Peyami Safa'nın büyük bir yazar olduğunu ve yalnızca Türk edebiyatında değil dünya edebiyatında da boy gösterebilecek bir yazar olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen kendisinden okuyacağım bir sonraki kitabı da Matmazel Norelia'nın Koltuğu olacak. Eğer ki sizler de Yalnızız'ı okumuşsanız yorumlarınızı aşağıda yazabilirsiniz. Bu ay okuduğum bir diğer tuhaf eserse Sadık Hidayet'ten Kör Baykuş. Kör Baykuş'u şu ana kadar okuduğum kitapların arasında nereye koyacağımı gerçekten bilemiyorum. Kitabın zor bir kitap olduğunu biliyordum fakat bu kadar zor bir kitap olduğunu hiç düşünmemiştim. Gözünüzü korkutmak gibi olmasın ama kitapta ne bir olay var, ne bir mekan var, ne de bir karakter var. Böyle bir kitabın nasıl yazılmış olduğunu şu anda hayal edemiyor olabilirsiniz. Kitapta belli bir anlatıcımız ve ana karakter diyebileceğimiz biri var aslında. Fakat sayfaları çevirdikçe bunun tek bir kişi olmadığını ve farklı farklı insanların görünümü olduğunu fark ediyorsunuz. Bu da oldukça ilginç bir okuma deneyimi yaşatıyor sizlere. Ben kitabı tam anlamıyla anlayabildiğimi kesinlikle düşünmüyorum ve bence rehber eşliğinde okunmadığı takdirde ya da bilen birinin size anlatmadığı takdirde bu kitabı okuyup pek bir şey anlayamazsınız. Genel olarak konuşacak olursam kitabın içerisinde bir bunaltı durumunun işlendiğini söyleyebilirim ve bu bunaltı durumu da Sadık Hidayet'in kendi hayatıyla paralellik gösteriyor. Zaten yazarın hayatı sürekli olarak mücadeleyle ve bunalımlarla geçmiş. Hatta kendisi en sonunda dayanamayıp intihar etmiş. Sadık Hidayet'in yaşadığı bunalımların asıl sebebi ise yaşamış olduğu ülke. Hatta Kör Baykuş'u Hindistan'da yayınlatmış ve İran'da yayınlanmasını kesinlikle yasaklamış. Sadık Hidayet bir Fransız lisesinde eğitim görmüş ve İran'ın baskıcı tutumu karşısında sürekli olarak mücadele vermiş ve daha sonrasında görmüş ki bu mücadelelerin hiçbir sonu yok. Bu da onda derin bir umutsuzluk yaratmış. O umutsuzluğu da kitabın içerisinde görebiliyorsunuz. Kör Baykuş'un ara ara kendini tekrar eden şiirsel bir anlatımı var ve ben bu şiirsel anlatımı oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Ayrıca bu anlatımın içerisine çeşitli semboller ve imgeler gizlenmiş. Bu imgelerin anlamlarını bulup çıkarmak gerçekten çok zor bir iş bence. Ben Kör Baykuş'un altından tam anlamıyla kalkabildiğimi düşünmüyorum. Hatta şu ana kadar okuyup da en az şey anladığım kitaplardan bir tanesiydi. Eğer ki beni aydınlatmak isterseniz aşağıda yorumları kullanabilirsiniz. Muhtemelen ilerleyen aylarda ve yıllarda birçok kez daha okuyacağım kitaplardan bir tanesi olacak. Sadık Hidayet okumaya da Hacı Ağa'yı okuyarak devam etmeyi düşünüyorum. Sonraki kitabımız ise Luigi Pirandello'dan Biri Hiçbiri Binlercesi. Biliyorsunuz ki ben insanın varoluşunun ele alındığı edebi eserleri okumayı oldukça seviyorum. Biri Hiçbiri Binlercesi de bu eserlerden bir tanesi oldu. Kitabımızın ana karakteri Moscarda hayatını sakinlik ve refah içinde yaşayan bir mirasyedi ve bu durumda onun hayatını oldukça kolaylaştırıyor. Günün birinde Moscarda'nın karısı yanına geliyor ve ona burnunun yamuk olduğundan bahsediyor şakayla karışık. Daha sonrasında Moscarda aynaya bakıyor ve bir şok geçiriyor.
Çünkü daha öncesinde hiç burnunun yamuk olduğunu fark etmemiş. Bu durum Moscar'da da çeşitli sorgulamalara yol açıyor ve bu sorgulamaların sonucunda da insanın aslı olarak kafasında düşündüğü kişinin kendisi olmadığını görmüş oluyor. Yani bizler diğerlerinin, yani diğer insanların bizi gördükleri şekilde var oluyoruz onların gözünde. Aslında kendi kafamızda düşünmüş olduğumuz imajımız yalnızca bizim için geçerli. Örneğin ben şu anda kamera karşısına geçip kitaplar hakkında konuşuyorum. Şu anda bu videoyu kaç kişi izliyorsa ben aslında o kadar kişiyim. Kendi kafamda yarattığım imajım veya kendi hakkımda düşündüklerim değilim. Bu videoyu izleyen herkes benim hakkımda farklı düşünüyor ve beni kafasında çeşitli yerlere koymuş durumda. Fakat bu yerlerin hiçbirisi aslında beni temsil etmiyor. Bu durum gerçekten hepimiz için her sosyal ortamda geçerli bence. Hatta ailemizin içinde bile bunun bu şekilde olduğunu düşünüyorum ben. Kitabımızın ana karakteri Moscarda da bu durumu fark edince çeşitli mücadele yöntemlerine girişiyor ve giriştiği bu mücadele yöntemleri çok uç noktalarda olduğu için kendi hayatını mahvetmeye başlıyor. Kitabın olay örgüsünün pek sürükleyici olduğunu söyleyemeyeceğim. Hatta yer yer okurken bazen sıkıldığım yerler de oldu. Fakat kitabın incelediği konunun önemli ve güzel bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu benim hakkında daha önce düşündüğüm bir konuydu. O yüzden benim için çok şaşırtıcı bir kitap olmadı. Fakat ilk defa bu konuyu düşünürseniz veya ilk defa bu konuyla bu kitapta karşılaşırsanız sizin için oldukça verimli olacak bir okuma yaşayacağınızı söyleyebilirim. Luigi Pirandello'nun dili ise oldukça mizahi bir dildi ve yer yer okurken beni güldürdü. Direkt olarak okuyucuya, yani size hitap ederek bazı sorular soruyor. Sizin de bu süreçte, yani sorgulama sürecinde aktif olarak yer almanızı sağlıyor. Bu mizahi üslupla yazılmış kitapları okumak gerçekten çok keyifli. Biri hiçbiri binlercesi insanın kafasında yeni kapılar açabilecek ve ona daha öncesinde hiç sorgulamadığı şeyleri sorgulatabilecek bir kitaptı. Genel olarak düşündüğümde kitabı oldukça sevdiğimi ve herkese önerebileceğimi söyleyebilirim. Sonraki kitabımız ise Tolstoy'dan İnsan Ne ile Yaşar. İnsan Ne ile Yaşar bu ay okuyup da en az keyif aldığım kitaplardan bir tanesi oldu. Ve Tolstoy için de konuşacak olursam Tolstoy'un en az sevdiğim kitabı İnsan Ne ile Yaşar diyebilirim. Daha öncesinde kendisinden Dirilişi ve Ivan İliç'in Ölümünü okuyup çok sevmiştim. İnsan Ne ile Yaşar'a da çok büyük bir beklentiyle başlamıştım. Fakat beklediğim gibi ve tahmin ettiğim gibi bir kitap olmadığını gördüm. Ben aslında genel olarak öykü okumayı çok fazla sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Belki de hayal kırıklığım veya beğenmemem bundan kaynaklanıyordur. Kitabımızda altı tane öykü yer alıyor ve bu altı öykünün hepsi de İncil'den alıntıların üzerine yazılmış öyküler. Yani sizler İncil'den bir alıntı okuyorsunuz önce. Daha sonra o alıntının ana temasını işleyen bir öykü okuyorsunuz. Bu aslında düşünüldüğünde gerçekten güzel olabilecek ilginç bir yöntem. Fakat öykülerin hiçbiri beni içerisine almadı maalesef. Ve her öykünün içerisinde de kıssadan hisse vardı. İyilik yapanın karşılığını aldığı, kötülük yapanın ise cezasını bulduğu öykülerdi bunlar. O yüzden de ben bu öykülerin içerisine pek giremedim. Sizlere kitabın içerisindeki öykülerden ve öyküler hakkındaki yorumlarımdan bahsedeyim birazcık. İnsan ne ile yaşar? Kıvılcımı söndürmeyen ateşi zapt edemez. Mum, Kızlar Büyüklerden Akıllıymış, İnsana Çok Toprak Gerekir mi? İlyas öykülerinden oluşuyor kitabımız.
Kitaba ismini veren öykü insanlığıyla yaşar olsa da ben, benim en çok sevdiğim öykü bunların arasından İnsana Çok Toprak Gerekir mi öyküsüydü. Çünkü bu öykü ahlak dersinin ve dini kaygıların en az hissedildiği öyküydü ve bizlere insanın bazı durumlarından bahsediyordu. Ben zaten genel olarak dini duyguların ön planda işlendiği öyküleri ve kitapları okumayı pek sevmiyorum. Tolstoy çok büyük bir yazar ve çok büyük bir isim. Onu eleştirmek benim haddime de değil. Fakat ben yalnızca kitabın bana hitap etmediğinden bahsediyorum. Eğer ki sizler bu tarz öyküleri okumayı seviyorsanız muhtemelen çok keyif alarak okuyacağınız kitaplardan bir tanesi olacaktır. Sonraki kitabımız Eric Sherman'dan Göğü Delen Adam. Göğü Delen Adam'ı sizlerin tavsiyeleri üzerine almıştım. Gerçekten bunun için çok teşekkür ederim. Hayatıma yeni bir kitap kazandırmış oldunuz. Eric Sherman hayatının bir safhasında Samoa Adası'na yerleşmeye karar veriyor ve bu adaya gittiğinde bir yerli lideriyle karşılaşıyor. Daha sonrasında karşılaştığı yerli liderinin gözünden bizim uygarlığımızı dinlemeye başlıyor. Dinlediklerinden çok etkilenen Sherman bunları kitaplaştırmaya karar veriyor. Bu konuşmalardan almış olduğu çeşitli notlarla karşımıza Göğü Delen Adam'ı çıkartıyor. Kitap bizlere dünya düzenini sorgulatacak bir kitaptı bence. Hepimiz belirli bir düzenin ve hiyerarşinin içerisine doğuyoruz. Fakat aklımıza hiç şunu getirmiyoruz. Bu işleyiş bu şekilde olmak zorunda değil. Günlük hayatta karşımıza çıkan çeşitli sorunlarla boğuşurken bu dünya düzeninin bu şekilde olmak zorunda olmadığını hepimiz unutuyoruz. İnsanın kendisi hata yapabilen bir canlı olduğu için de şu an mevcut olan düzen maalesef ki en iyi düzen değil. Bunu en iyi şekilde de Samoa yerlisinin ağzından okuyabilirsiniz. Kitabın içerisinde bizlerin günlük hayatına çok fazla yer kaplayan öğelerin işlendiğini görüyoruz. Bu Samoa yerlisi bazen para hakkında konuşuyor, bazen zaman hakkında konuşuyor ve bazen de meslekler hakkında konuşuyor. Fakat konuşmalarının hepsinde bir gerçeklik ve hakikat payı var. Yapılan tüm eleştirilerin gerekli ve tam olarak yerine oturduğunu düşünüyorum. Bu anlamda da herkese önerebileceğim kitaplardan bir tanesi oldu. Zaten yüz on iki sayfa gibi bir sayfa sayısına sahip, bir oturuşta okuyabilirsiniz. Sıradaki kitabımız ise Yaşar Kemal'den İnce Memed serisinin ikinci kitabı. Serinin en az sevilen kitabı ikinci kitap oluyor genelde. Fakat ben kitabı okurken oldukça keyif aldığımı söyleyebilirim. Birinci kitapla karşılaştırdığımızda ikinci kitabın içerisinde pek fazla olay olduğunu söyleyemeyiz. Fakat Yaşar Kemal bu eksikliği iç hesaplaşmalarla kapatmış. Bu kitapta kendi mücadelesini ve yapmış olduklarının sonuçlarını sorgulayan bir İnce Memed okuyoruz. Köy halkı ve zulme uğrayanlar İnce Mehmet'ten bir şeyler bekliyorlar, bir şeyler umuyorlar. Fakat İnce Memed bunların hiçbirisini yerine getirebilecek durumda değil. Çünkü kendiyle uğraşıyor. Birinci kitapta yapmış olduklarının hata olduğunu düşünüyor ve bu beklentilere maalesef ki cevap veremiyor. Yaşar Kemal'in en sevdiğim özelliği ise bize anlattığı mekanları resmen çizer gibi göstermesi. Bu mekan tasvirleri benim için kitabın içerisine girmeyi kolaylaştıran bir durum. O yüzden de kitabın yarısını bir akşamda okumuştum. Ayrıca yan karakter olan Adem'in atla olan mücadelesini okumak da oldukça gülünç ve keyifliydi benim için. Birinci kitabı okuduktan sonra zaten seriye devam etmemek elde değil. Mart ayında da üçüncü kitapla devam etmeyi düşünüyorum.
Eğer ki henüz okumaya başlamadıysanız lütfen kitabı bekletmeyin. Muhtemelen okumuş olduğunuz en iyi Türk Edebiyatı eserlerinden bir tanesi olacak. Sonraki kitabımız Umberto Eco'nun editörlüğünü yaptığı Felsefe Tarihi serisinin birinci cildi. Ben bu kitabın ilk yarısını Ocak ayında okumuştum. Fakat ne yazık ki kalan yarısı Şubat ayına sarkmıştı. Bu ay okuduğum kısımda ise kitabımız Sokrates'ten, Platon'dan ve Aristoteles'ten detaylı bir şekilde bahsediyordu. Anlatılanların çok açıklayıcı ve ayrıntılı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Hatta filozofların metinlerine de yer verilmişti. Fakat kitabımız tek kişinin kaleminden çıkmadığı için sürekli olarak konu bölünüyordu. Bu şekilde konular bölününce de yeni konuya adapte olmak birazcık zorlaşabiliyor. O yüzden ben okuduklarımı takip etmekte biraz zorlandığımı söyleyebilirim. Ayrıca değinmek istediğim bir nokta daha var. Bazen anlatılanlar çeşitli resimlerle bölünüyor ve bu resimlerin asıl olarak anlatılanlarla hiçbir alakası yok. O yüzden bu resimlere pek fazla anlam veremedim. Hatta yer yer okuma zevkimi de kaçırdığını söyleyebilirim. Çünkü tam bir yere okuyorum ve karşıma bir resim çıkıyor. O resimde ise alakasız bir açıklama var. Bu da beni kitaptan koparan başka bir faktördü. Eğer ki daha öncesinde felsefe tarihi alanında okumalar yapmışsanız bu kitabı sizlere önerebilirim. Fakat okuyacağınız ilk felsefe tarihi kitabı lütfen bu kitap olmasın. Kitabın kullandığı terminoloji de benim daha öncesinde okumuş olduğum felsefe tarihi kitaplarının terminolojisinden oldukça farklıydı. Bu olumsuz noktaları dışarıda bırakırsak kitabı sevdiğimi ve öğretici bulduğumu söyleyebilirim. Bana öğrendiklerimi yeniden tekrar etme fırsatı yarattı. Aynı zamanda filozoflar hakkında daha önce hiç bilmediğim bazı bilgileri de öğrenmiş oldum. Orta seviyedeki felsefe tarihi okuyucularına önerebileceğim kitaplardan bir tanesi oldu. Bu ay okuduğum bir diğer kitap da Tüfek, Mikrop ve Çelik'ti. Fakat ona bu videoda yer vermeyeceğim. Tüfek, Mikrop ve Çelik için ayrı bir inceleme videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bu videoda Tüfek, Mikrop ve Çelik'i anlatmaya kalksam kitaba haksızlık etmiş olurum. Aynı zamanda da videoyu oldukça uzatmış olurum. Son olarak okumuş olduğum tüm kitapları göstereyim ve videoyu kapatalım. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz ve henüz kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca yeni attığım videolardan haberdar olmak için de bildirimleri de aktifleştirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.